Erkeklerde meme dokusunun biraz fazlaca büyümesi jinekomasti olarak adlandırılır. Genellikle ergenlik çağında dikkati çeker ama daha sonradan oluşan jinekomasti şekilleri de vardır. Bu daha çok kilo alma ve yağlanmaya ya da özellikle e, kilolu e, beylerin hızlı kilo vermesiyle göğsün sarkmasıyla oluşur. Fakat gerçek jinekomasti hormonal bozukluklar nedeniyle oluşan bir hastalıktır. Bunun araştırılması gerekir, nedenleri ortaya konmalıdır. Ancak neden ortaya konsa da veya ilaçla tedavi yoluna gidilen bir takım bozukluklar olsa da e, oluşmuş bir jinekomasti asla gerilemeyecektir. Bu nedenle cerrahi bir işleme gerek duyulur. Burada e, jinekomastinin derecesine göre yapılan değişik ameliyatlar vardır. En basit şekliyle hafif bir jinekomastiyi liposuction ameliyatı ile, yani yağlı ve e, bez, meme bezi dokusunu aspire ederek, çekerek vakumla dışarıya alıyoruz. Burada iz kalmaz. E, fakat meme başı özellikle büyükse ve meme aşağıya doğru sarkan bir genç kız memesi ya da daha sarkık bir kadın memesi görünümündeyse kesili ameliyatlar gündeme girer. Bunlarda e, bir takım izler kalacağı için çok fazla tercih edilmez ama mecburiyet durumlarında yapıyoruz. E, göğüs kıllıysa burada izler e, kıllarla kamufle edilebilir. E, olmazsa üzerine kıl ekilebilir. E, oldukça başarılı, sonucu iyi alınan e, bir ameliyat şeklidir.